Merhaba arkadaşlar, ben Yavuzhan.
Ben Baran.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Pro neydi? Pro Gamer adlı şeyimizde oynayacağız arkadaşlar, kanalımızda. Arkadaşlar biz Baran'la bir şey aldık. Karar aldık. Baran'ın şeyine gitmek istiyorsanız arkadaşlar Baran oyunda yazıp onun kanalına abone olursanız sevinirim. Öneriyorum arkadaşlar, çok güzel oyunlar çekecek. G T A çekecek değil mi Baran?
Aynen.
Kesinlikle abone olun arkadaşlar. Bugün yine Hobo oynayacağız arkadaşlar. Eğlenceli olacağını düşünüyorum. Değil mi kanka?
Aynen. Aynı, aynı zamanda ben de bilgisayarda oynuyorum.
Baş.
Yavuz'a bu konularda eşlik edeceğim değil mi kardeşim?
Evet kardeşim, ben ilk önce şöyle başlayalım. Sanırım şu tuşlardı. Şeydi de. Neyse. Başla bakalım. Başladık. Tövbe. Burayı direkt geç. Şu. Tamam. Arkadaşlar Hobo cennet bu arada, onu da söyleyelim. Geber. Kanka ad
Kanka o adamı geçtiğinde şey veriyor. Süper bir şey veriyor. Ha, onu oldu.
o ne oluyor kanka o gelince?
A, A W'ya bas. Bak. Bak gördün mü? Disk gibi bir şey atıyor. A W. Kanka diskler tek atıyor ha.
Nasıl tek atıyor? Yo, öldürmedi.
Yani tek atmıyor da can götürüyor.
Yok kanka, azıcık bir şey götürüyor ya. Şu yerden, yerdeki elmaları alabiliyoruz mu lan?
Alıyoruz kanka. Ya alamıyoruz pardon. Allah benim bilgisayar.
Uyandın mı lan?
Kanka sen oynamaya devam et. Ben şu bilgisayarla bir işim var.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben birazdan geliyorum. Biraz Ne anlatayım?
Arkadaşlar şey ya hmm, ismi e, Gaming Kardeşler'di, şimdi Pro Gaming oldu, yani pro oyuncu oldu. Arkadaşlar e, Baran'la ayırma sebebimiz Baran İstanbul'a gidince belki buna buna başka bir kullanıcı giriş yapıyor diye giremezdik. Biz de öyle bir karar aldık. Umarım kararımıza saygı duyarsınız. Kanka yerdeki elmaları fırlatabiliyoruz. Alıp da. Vallahi bak.
Geri geldim arkadaşlar. Gördüm gördüm biliyorum. Ya bilmem de ben seviyorum. Beş. Evet.
Arkadaşlar dondu. Ya bugün birazcık donuyor. Kusura bakmayın. Neyse ben İlla seni öldürmem mi lazım lan? Kanka öldürmeden geçemiyorum.
Geçemez kanka.
İyi öldüm. İki vuruş.
Oo benim benim bayağı bir ısınmış kanka, şuna bak.
Ya kanka benimki daha sınıf, ben gece bile oynadım. Gece video çektim.
Ha ben sus.
Yok şaka yaptım şaka. Agario oynadım. Sonra tablet oynadım kanka, öyle şeyler.
Evet,
Öyle yapınca ne oluyor?
hava oluyor.
Elimdeki ne lan? Hristiyan şey deme.
Ha?
Elimdeki ne?
Bir şey. Hani hac işareti var ya.
Lan cennette bile mi? Cennette bile mi Allah'a inanmıyorsunuz lan şerefsizler? Allah'a inanıyorlar da. Cennette bile mi Müslüman olmuyorsunuz?
Sana.
Dangalak. Kanka iki taraftan ne yapıyor? Önceki bölümde böyle yap. Kar kaçma lan. Kar kaçıp kaçıp duruyor. Geber. Kanka karı geber. Her türlü. Karı.
Bir de üstüne sık kanka.
Oha upuzun içeri.
Hem de uçma.
S D A S D A S D A.
Kanka ileri basacağım aynı zamanda. Sevda yaparken ileri basacağım. Kanka öyle. Göbek atıyorum.
Kanka gerek yok ki S D A'ya. Normal yürüsem daha iyi. Geberin oğlum.
Hadi ben de giriyorum.
Gel kanka. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ee, aynen. Yavuz'un kanalına abone olmayı unutmayın.
Baran'ın kanalına da ayrıca. Baran'ın da yüklemediği videosu yok arkadaşlar ama çok yakında çok güzel G T A videolarıyla birlikte sizlerle birlikte olacak değil mi kanka?
Aynen.
Kanka şu kaç bölüm yapmayı hedefliyorsun? Birazcık sana sorular sorayım.
Ee, abi G T A San Andreas'ten bir on on iki bölümlük bir seri çıkar diye düşünüyorum. Ee, geri kalanlar işte mesela atıyorum e, Spider-Man şey,
Arkadaşlar şu an Baran'layım diye e, hani ayırmıştınız falan demeyin. Arkadaşlar şu an Baran konuk, konuk olarak aldım değil mi kanka?
aynen aynı e, Minecraft Game'in Buğra, Buğra Kaan'ın Batuhan Çelik'e abone olması gibi bir şey.
Şey konuk alması gibi.
Evet, konuk olması.
Geber bakalım. Aynen öyle arkadaşlar. Şu an canımız çok az. Adamlar çok vurmuş. Siz nereden çıktınız lan? Şerime üstünüzde. Arkadaşlar şu gözlerinden fırlattıkları o ışık çok pis etki ediyor bana. Çok kastı.
Abi bak gidiyor gidelim.
Çok kastı arkadaşlar. Bu geberdi, tamamdır.
Ya.
Arkadaşlar öldüm.
Game over.
Arkadaşlar bu hardcore'du, yani bir ölme hakkım vardı. Bu videomu burada bitireceğim arkadaşlar. Ama ilk önce arkadaşlar sizlere birkaç bilgi vereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle şey resimlerimiz falan var. Yapmıştım. Ama bundan sonra Pro Gaming resimleri falan yapacağım. Şey arkadaşlar e, bu arada e, abone sayımız yükselmeye başladı. Teşekkür ederiz. Az ama yine de yükseliyor biraz biraz.
Olacak olacak.
Size teşekkür ederiz.
İzlem arkadaşlar bir de şey e, görüntülenmemiz de az ay artmış.
Görüntülenme. Evet arkadaşlar otuz, otuz altı görüntülenme olmuş arkadaşlar.
Bunun için de çok teşekkür ederiz.
Baran kanalına, yani Baran Oyunda'ya ve Pro Gaming'e abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.